Şimdi kısa bir Nakşibendi silsilesi vardır. Yani genelde istimdat halinde, sıkıntı anında, efendim söyleyeyim, sekarat halindeki kişilerin yanında okunan bir silsiledir. Bu inşallah sizlere bunlardan birer nüsha veririz. Orada bütün silsilede, Nakşi silsilesinde bulunan zatların hepsinin tek tek isimleri geçer. Çok kısa ve özlü olarak geçiyor isimleri. Başlangıcı şöyledir. Nebi Sıddık Selman, Kasıbu ve hem Cafer-i Tayfur, Meded ya Bel Hasan, Ebu Ali Yusuf Gencor, Medet ya Havaci Abdülhalık'i, hem Arif'i hem Mahmud, Buan Buya Münevver, Bavela Nehri Şibhetur. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan başlıyor ismi, isim. Ondan sonra Hazreti Ebubekir Sıddık, Hazreti Selman, Hazreti Muhammed Kasım Hazretleri, İmam Kasım, İmam Cafer, ondan sonra Tayfur. Bugün inşallah böyle kısaca bu Tayfur isimli zattan bahsedeceğiz. Tayfur. Hiç duydunuz mu ismini bilmiyorum. Bizim silsilemizdeki yani baştan beri beşinci olan zattır. Ondan bahsederken Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu diyor ki, melekler arasında Hazreti Cebrail ne ise bu büyüklerin arasında Tayfur da odur diyor. Yani o kadar büyük bir zat. Bu zatın şöyle bir özelliği var. Fena fillah, beka billah, istigrak, izmihlal, maallah filan dediğimiz bu en yüce makamlar var ya, onların hepsi de ulaşmış ve hepsini de bir de dile getirmiş. Yani etrafındaki insanlara çok garip bir şekilde dile getirmiş. Hicri iki yüz yıl civarında yaşamıştır. Ee, o dönem Abbasi devletinin olduğu dönemdir. Yani şeriat, Kur'an, sünnet bunlar bir şekilde muhafaza altına alınmış. Ama hem daha önceki Emevi döneminin yaptığı tahribatlar hem de o Emevi dönemindeki filozofların, batini düşüncelerin, sapık mezheplerin mensuplarının insanlarda, müminlerde, ümmette meydana getirdiği büyük bir bozulma var. Yani şeriatın, İslam'ın bütün zahiri hükümleri korunuyor, tatbik ediliyor ama içi boşaltılmış, ruh boşaltılmış, özü gitmiş. Böyle bir dönemde. Yani diyebiliriz ki Hasan-ı Basri'lerden sonraki dönemin mutasavvıflarının en büyüğüdür. Ve büyük zatlara göre hemen hemen Sultanul Arif'in lakabını ona vermişlerdir. Bahsettiğimiz zat Ebu Yezid-i Bestami'dir. Tabi Ebu Yezid-i Bestami'nin şöyle bir özelliği daha vardır. O döneme kadar tasavvuf veya Sufi taifesi işte Basra'da, Kufe'de, efendim söyleyeyim Şam'da, Halep'te, yani o bölgede hep yaşamışlardır. İlk defa bu Nakşi silsilesini alıp Türk illerine, Maveraun Nehre giden kapıya getiren zattır. Anladınız değil mi? Bastam İran'ın bir kasabasıdır. Orada yaşamış, orada doğmuştur. Ebu Yezid-i Bestami zaten ondan sonra Ebu Hasan el-Harakani falan, ondan sonra da ta Şah-ı Nakşibend Hazretleri'ne kadar Buhara'ya, Özbek illerine falan, Türk illerine bu Nakşi tarikatı ki uzun yıllar bu Nakşi silsilesi ilginçtir. Değişik bölgelerde hüküm sürmüştür. Yani hüküm sürmüştür derken intişar etmiştir. Yoksa her tarafa yayılmıştır da ilk başlangıcı işte Medine-i Münevvere aleyhissalatu vesselam. Ondan sonra işte Kufe, Basra, Şam Sufileri filan, ama daha sonra da Özbek illerine, yani Buhara ve civarına uzun yıllar orada hüküm sürmüş ve hakikaten bu yüce silsile en güzel şekilde neşv-ü nevasını Türk illerinde bulmuştur. Hacı Ahmed Yesevi'den tutun, Hacı Yusuf-i Hemedani'ye kadar, efendim Seyyid Emir Külal'ına kadar, Şah-ı Nakşibend'e kadar, Alaaddin Attar'a kadar Kuddise Sirruhum, hep bu zatlar orayı, o şiir öyle diyor, o silsile e, Maveraun Nehri Tur Dağı'na benzetti. Tur Dağı'na döndürdüler diyor. Tur Dağı Allah'la buluşmanın yeridir. Allah'la görüşmenin yeridir. Allah'a kavuşmanın yeridir. Allah'a yakınlığın yeridir. İşte o e, Özbek illeri, o Buhara ve civarı, Semerkant, Taşkent, onların hepsini buraları sanki Tur Dağı'na çevirdiler diyor. Doğuştan da böyleymiş. Annesi anlatıyor. Ben diyor Tayfur'a hamileyken diyor ağzıma helalliğinden şüpheli bir şey alsam diyor karnıma içeriden tekme vurmaya başlıyor. Böyle bir zatmış yani. Ta ki ben o lokmayı çıkarıp ağzımdan atıncaya kadar. Yani hiçbir şekilde haram bir şeyin boğazından şüpheli veya bir şeyin boğazından geçmesine bile izin vermiyor. Neyse doğuyor, belli bir yaşa geliyor. Geldikten sonra okumaya başlıyor. Birkaç alimin, hocanın yanına gidiyor Ebu Yezid Bestami. Bir gün bir hocanın yanında okurken bir ayet denk geliyor. O ayette Allahu Teala diyor ki anne babanıza, annenize, babanıza ve bana şükredin diyor. Yani ebeveyninize bana şükredin diyor. Hocasından izin istiyor. Kalkıyor geliyor. Bir annesi varmış. Geliyor annesine diyor, anne diyor ben bugün diyor bir ayet okudum. O ayette Allah diyor ki hem bana şükredin hem de ebeveyninize şükredin. Ben iki yerde birden çalışamam diyor. Ya emret diyor. Ben Allah'a hizmet etmeyi, yani ilim yolunda gitmeyi bırakayım. Gelip sana hizmet edeyim. Veyahut bana izin ver. Bana hakkını helal et. Ben gidip Allahu Teala'ya kendimi adayayım diyor. Annesi diyor ki yavrum git kendini Allahu Teala'ya ada. Ben sana bütün hakkımı helal ettim diyor.
Ondan sonra artık Bestam'dan ayrılıyor. Şam Ovası'nda, o bölgede, o arazide ne kadar alim varsa, ne kadar meşayih varsa, büyük zatlar varsa tek tek onları ziyaret edip onlardan faydalanmaya başlıyor. Nihayet en son Hazreti Cafer-i Sadık radıyallahu teala anh'ın yanına gidiyor. Ona intisap ediyor, onun yanında amel etmeye başlıyor. Bazı rivayetlere göre Hazreti Cafer'e yetişmemiştir radıyallahu teala anh hazretlerine. Hazreti Cafer'le onun münasebeti üveysi bir münasebettir. Yani tarih olarak yetişmediği halde mürşidi odur. İmam Cafer-i Sadık Hazretleri'dir. Onun yanında bir müddet eğitim görüyor. Bir gün otururken Cafer-i Sadık radıyallahu teala anh diyor ki şu raftaki kitabı versene diyor. Bak şimdi bundan sonrasını dikkat edin dinleyin. Hacı şey Ebu Yezid diyor ki ne rafı diyor. Sen diyor şu kadar aydır buradasın diyor. Şu rafı görmedin mi şimdiye kadar? Hayır efendim görmedim diyor. Ben buraya diyor etrafı seyretmeye gelmedim. Benim raftan haberim yok. Ben sadece bütün kalbimle, güvenliğimle size yönelmiş durumdayım diyor. Yani sen bu rafı hiç hiç görmedin diyor bugüne kadar. Aylardır burada okuyor, hiç görmedim. İmam Cafer kitabı kapatıyor, senin benimle işin bitti diyor. Eğer sen bu hale kavuştuysan artık kalk gidebilirsin diyor. Çıkıyor Ebu Yezid Bestami Hazretleri Kudüs'ü bu. Ondan sonra sohbetlere başlıyor, bazı yerlere gidiyor falan ama insanlara fazla karışmak istemiyor. Yani çok ilginçtir. Ebu Yezid Bestami'yi niye anlatıyorum? Bir garip bir tavrı vardır, değişik bir tavrı vardır. Maalesef hem halden anlamayanların hem de kafası biraz kalın olanların maalesef nüfuz edemediği bir zat yani. Bir gün bir yere gidiyor, bir kasabadan geçiyor, halk onu görüyor. Geliyorlar, toplanıyorlar etrafına filan. Bir şey demiyor. Sonra kalkıp oradan ayrılıyor. Halk yine onun peşine veriyor. Bunlar niye geliyorlar diyor. <laughs> Niye benim, benim peşimden geliyor diyorlar. Efendim bunlar sizi çok seviyorlar. Size muhabbetleri var. Sizden ayrılmak istemiyorlar diyor. Bir şey demiyor. Camiye giriyor. Halk da onunla beraber camiye gidiyor. Namazını kılıyor. Namaz kıldıktan sonra ayağa kalkıyor. Cemaate bakıyor. Şüphesiz diyor ben Allah'ım diyor. Benden başka ilah yoktur diyor. Bana ibadet edin diyor. Öyle deyince hepsi birden ayağa kalkıyorlar. Diyorlar bu hoca yoldan çıkmış. Bu ne diyor böyle şey söylüyor filan. Hepsi çıkıp gidiyorlar, terk ediyorlar. Halbuki okuduğu bir ayet orada. Estaizu billah inneni enallahu la ilahe illa ene fa'budni ve akimis salate li zikri ayetini okuyor. Bunlardan diyorlar ki kendinden bahsediyor. Gittikten sonra tabii birkaç tane muhibbi var onun böyle samimi yanındaki müritleri. Diyor gördünüz mü diyor bir ayet bile onları kaçırmaya yetti diyor.
Böyle insanları terbiye etmek, insanlara doğruyu göstermek ama insanlara biraz keskin, biraz ucu sivri böyle tavırları vardır. Ebu Yezid-i Bestami. Tabi o zamanki insanların hallerini bilmiyoruz. Mesela birisi geliyor, Bestam'ın en meşhur abid zahidlerinden birisi geliyor. Ben diyor otuz yıldır diyor, bütün geceleri namaz kılıyorum, bütün gündüzleri de oruç tutuyorum. Ama ya Ebu Yezid diyor, sendeki bu tasavvuf şeylerine ulaşamıyorum diyor. <laughs> Yani bu bilgilere ulaşamıyorum diyor. Ne yapmam lazım diyor. Benim diyeceğim şeyi yapamazsın diyor Ebu Yezid. Yok yaparım diyor. Peki diyor, git sakalını kes, saçını kes, entarini çıkar, cübbeni çıkar, sarığını at, boynuna bir sepet as, sepetin içerisine ceviz koy. Seni en çok seven ve sana saygı gösteren insanların olduğu yere git. De ki kim bana bir tokat vurursa ben ona iki tane ceviz veririm diyor. Adam bakıyor, Subhanallah diyor. Subhanallah deyince sen diyor küfre gittin diyor. Sen şu anda Allah'ı tesbih etmiyorsun. Kendini tesbih ediyorsun diyor. Anladınız değil mi? Ben seninle ilgili bir şey şunu yap diyorum. E diyor efendim ben bunu yapamam diyor. Ben sana söyledim zaten yapamayacağını. Peki başka bir şey tavsiye eder misiniz? Senin bundan başka hiçbir kurtuluşun yok. Sen tasavvufun kokusunu bile alamazsın bunu yapmadıktan sonra diyor. Adam çıkıyor, çekiyor, gidiyor yani. Bir müddet sonra Ebu Yezid Bestami Hazretleri Kuddise Sirruhu hacca niyetleniyor. Kalkıyor, yola çıkıyor, bir deve buluyor, devenin üzerine eşyalarını yüklüyor filan. Nereden gidiyorsa insanlar bir şekilde duyuyorlar. Bir gün birisi rast geliyor ona. Sen diyor şu deveye bu kadar yük yüklemişsin diyor. Yazık değil mi? Sen bu hayvanı eziyet ediyorsun diyor. Ebu Yezid diyor ki yük devenin sırtında değil ki diyor. Dikkatlice baksana diyor. Adam bir bakıyor yükler deveden bir karış yukarıda duruyor. Havada duruyor. Bu nasıl bir şey diyor. Biz diyor halimizi sizden gizleyince bize sataşıyorsunuz. Halimizi size beyan edince, ayan edince de bu sefer de hayret ediyorsunuz diyor. Devam ediyor, geliyor Mekke'ye, çok ilginç bir şey var, tavrı var. Hacını yapıyor ki hacla ilgili şöyle bir ifadesi var. Ben diyor üç defa hac yaptım. İlk hacımda diyor Allah'ın evini gördüm diyor. Allah'ın beytini gördüm. İkinci hacımda diyor o evin sahibini gördüm. Üçüncü hacımda ne evi gördüm ne de sahibini gördüm diyor. Tabii çok derin sözler bunlar yani. Artık üçüncüde istigrak ve izmihlal dediğimiz her şeyin tamamen kaybolduğu bir haldir yani. Ne evi ne sahibini gördüm dediği hal odur yani. Ebu Yezid-i Bestami Kuddise Sirruhu Hazretlerinin Medine'ye gidecek misiniz? Hayır diyor. Ben bu sene Medine'ye gitmeyeceğim. Niye? Resulullah'ın ziyaretini Aleyhisselatü başka bir ziyaretin ilavesi haline getiremem diyor. Anladınız değil mi? Ben Medine'ye özel ihrama girip gideceğim. Geri dönüyor, geliyor. Bestam'a geliyor. Bestam'da halk tepkiyle karşılıyorlar. Yani hem çok seviyorlar hem de rahatsız oluyorlar, çıkarıyorlar. Diyorlar ki Bestam'dan çık git diyorlar. Diyor ki niye beni kovuyorsunuz diyor. Diyorlar ki bu şehrin en kötü insanı sensin. Ne mutlu ki diyor Bestam'ın en kötüsü benim diyor. Gidiyor iki ay sonra yine geldi. Niye geldin? Bulunduğum şehrin en kötü insanı olduğumu bilmek bana mutluluk olarak yeter diyor. Ebu Yezid Bestami Hazretleri. Sonra ertesi sene geliyor Medine'ye. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan muhabbeti, hali çok farklıdır. Bakın Mekke'ye gidiyor, Mekke'de Medine'ye gelmiyor. Ben direkt Medine'ye gitmeliyim diyor. Başka bir sefer düzenlemeliyim diyor. Hatta bir gün bir seferinde de diyor, ben diyor dua ederken diyor, dedim ki ya Rabbi tam diyor Cenab-ı Allah'tan şefaat hakkı isteyeceksin. Ya Rabbi bana öyle bir hak ver ki ben Müslümanların, müminlerin ateşte yanmalarına engel olayım. Tam o duayı edecekken diyor, şefaatin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait olduğu hatırıma geldi, haya ettim diyor ve hemen o duayı kestim diyor. Bir başka seferinde diyor ki bana şehvet duygusu musallat oldu diyor. Yani ibadetlerimi yapmama falan engel olacak şekilde. Bir gün diyor elimi açtım, diyecektim ki ya Rabbi bu şehvet duygusunu tamamen benden al. Tam bu dua edecekken diyor kendi kendime durdum, dedim ki fahri kainat. Hazreti Peygamber böyle bir dua etmedi Aleyhisselatü Vesselam. Böyle bir talepte bulunmadı. Sen kimsin, nasılsın ki böyle bir talepte bulunacaksın dedim diyor, vazgeçtim. O gece diyor bana şöyle dedi. Sen Resulullah'a bu saygıyı gösterip bu duayı yapmadığın için biz seni o musibetten beri tuttuk, seni o musibetten kurtardık dedi. Ve diyor o konuda hiçbir daha herhangi bir rahatsızlık duymadım diyor. Medine'den sonra bu sefer aklına geliyor, bir fikir geliyor, kalbine bir düşüne git annene hizmet et. Geri dönüyor, Bestam'a geliyor. Annesinin kapısını çalıyor. Annesi açıyor, evladım, anne diyor ben sana hizmet etmeye geldim. Bundan sonra da diyor sana hizmet edeceğim. Neyse annesine kendini adıyor bu sefer. Hatta bir gün annesi diyor ki bana bir su verir misin diyor. Gidiyor dışarıdan suyu getiriyor, bakıyor ki annesi uyumuş. Elinde su, sabaha kadar bekliyor. Annesi diyor yavrum niye bekledin diyor. Uyanırsın da su istersin, ben o anda yanında olamam diye anne bekledim diyor. Ve kendisi şöyle demiştir. Anneme hizmet etmekten kazandığım feyiz ve mertebelerin hiçbirisini o otuz yıllık ibadetlerimde kazanmadım. Yani anneye, babaya, ebeveyne hizmet etmek, onların rızasını almak bu kadar büyük bir şey. Bir gün, bir gece kalkıyor, ibadet edecek. İbadette böyle zorlanıyor.
Çağırıyor oradaki bir hizmet, onunla hizmetten birisi varmış, çağırıyor. Diyor ki bir bak evde ne var diyor. Bu evde bir şey var diyor. Gidiyor, <laughs> adamın sıra geliyor, diyor ki bir tabak üzüm varmış diyor. Götür diyor, bu evden çıkar diyor. Bu evden çıkar. Bizim evimiz bakkal dükkanı değil ki diyor. Resulullah'ın evinde hiçbir yemek diyor bir gece kalmamıştır diyor aleyhissalatü vesselam. Yani bu kadar garip. Bir gün yine bir yolculuk esnasında bir yerden geçiyor. Yolda bir köpek var. Ee, yolunu değiştiriyor. Yani köpeği rahatsız etmemek için yolunu değiştiriyor. Yanında da onun mensuplarından birisi diyor ki bu Sultanul Arifin'dir. Bu kadar büyük bir zattır. Niye yani köpekten dolayı kendi yolunu değiştirdi? Köpeği yoldan şey edebilirdi yani. Def edebilirdi. Ona dönüyor azizler diyor bütün adamlar. Bu köpek demin benimle konuştu diyor. Diyor bana dedi ki ezelde benim hiçbir günahım yokken, sana da hiçbir üstünlüğüm yokken bana bu köpek postu giydirildi, derisi giydirildi. Sana da Sultanul Arifin, Ariflerin sultanı sıfatı giydirildi, o cübbe giydirildi. Şimdi söyler misin sen beni hangi gözle hor ve zelil görebilirsin? Yani benim köpek olmamda bir şey yok ki, nedir ismi? Bir suçum kabahatim yok ki. Bunu duydum diyor, o yüzden diyor yolumu değiştirdim. Yine bir gün bir yerden geçerken ki onun çok büyük bir şey olduğunu söylüyor. Bir köpeğin yanından geçerken böyle köpek değmesin diye, çünkü biliyorsunuz birçok mezheplere göre köpek necistir. Hanefi mezhebi hariç. Böyle eteğinin kenarını kaldırıp geçiyor. Tam geçerken köpek konuşmaya başlıyor onunla. Çok büyük bir zattır. Yani Ebu Yezid Bestami çoğu şeyleri anlatamıyoruz. İnsanlar anlamaz diye bunu sesiyor. Köpek diyor ki sen diyor eteğini sıyırarak benim yanımdan geçiyorsun. Eğer ben kuru isem, yani derisi kuru ise zaten sana bir şey gerekmez diyor. Eğer ıslak isem diyor, biri toprakla olmak üzere yedi defa yıkaman yeter diyor. Ama sen içindeki nefs köpeğini diyor yedi deryanın suyuyla yıkansan yine temizlemez. Deyince Ebu Yezid Bestami köpeğin yanında çöküyor. Köpeğe bakıyor, diyor ki seninle yoldaş olabilir miyim diyor. Sen bana yoldaş olamazsın diyor köpek. Çünkü benim yarına sakladığım bir tane kemiğim yok. Senin evinde bir küp buğday var diyor. diyor. Anladınız değil mi yanındaki şeyi? Teslimiyeti, tevekkülü. Yani garip, acip bir şeydir. Kalkıyor ayağa, ya Rabbi diyor, sen ne kadar büyüksün ki diyor. Tayfur gibi bir kulunu diyor, bir köpekle terbiye ediyorsun diyor. Ve bir köpeğe bile yoldaşlık yapamayacak kadar aciz ve zavallı birisiyim diyor.
Zünnun-i Mısri Kuddise Sirruhu ona bir mektup yazıyor. Zünnun, tabi Zünnun-i Mısri, Şakiki Belhi, Ahmed bin Hadrevi, yani Yahya bin Muaz çok büyük zatlar o devirde yaşamıştır. Ama bakıyoruz hayatına, hepsini de o terbiye etmiş. Yani hepsinden üstünmüş yani. Zünnun-i Mısri bir şey yazıyor, bir mektup yazıyor ona. Diyor ki e, sen yatağında uyurken diyor bu manevi yolun yolcuları diyor ibadet ederek diyor geceleri yol aldılar ve menzillerine vardılar. Senin bu halin nedir diye yazıyor. Ebu Yezid-i Bestami. Ebu Yezid ona cevap yazıyor. Marifet diyor gece yatağında yatıp sabahleyin o yolculuk yapan kafileleri menzilde karşılamaktır diyor. <laughs> Ben yatarken bile onları orada karşıladım diyor. Bu mektup gelince Zünnun-i Mısri diyor ki senin bidayetin bizim nihayetimizdir. Yani bizim en son varacağımız nokta senin ilk yola çıktığın yerdir diyor. Bir talebesini alıyor ve diyor ki Zünnun'a git diyor. Bir haline bak onun diyor. Talebesi geliyor diyor, içeri girdim diyor. Baktım Zünnun ibadet halinde, yüzü kıbleye dönük. Hiç kimseyle, hiç bir de Zünnun-i Mısri bak çok ilginç. Hiç aklınıza geldi mi sizin bugüne kadar? Ben diyor Allah'ı zikredeceğim zaman diyor mutlaka gider ağzımı üç defa suyla yıkarım, öyle zikre otururum diyor. Zikre oturacağı zaman bu kapıların, pencerelerin altındaki bütün her yerlere çaput tıkarmış. Hiçbir ses benimle Allah'ın zikri arasına girmesin dermiş yani. Geliyor, içeri giriyor, artık açıyor kapısını diyor, oturuyordu. Ezan vakti, namaz vakti girdi, kalktı namaz kıldı, yine diyor kıbleye, namaz kıldı yine kıbleye. En son diyor ben bir iki öksürdüm diyor, bir gün. Namaz kılıyor, huzura dalıyor. Namaz kılıyor, huzurda. Diyor bir öksürünce diyor buyur dedi. Kime bakmıştınız dedi diyor. Gördüm ki ben efendim e, Ebu Yezid-i Bestami'yi görmeye geldim. Ebu Yezid kim ki dedi. Acizin birisi. Ebu Yezid acizdir, zavallıdır. Ben otuz yıldır onu arıyorum, bulamadım dedi diyor. Tekrar yüzünü kıbleye döndü. Yine konuşmadı bir daha. Onun üzerine çıkıp geldim diyor. Hocam Zünnun-i Mısri'nin yanına geldim. Gördüm ki efendim hali budur. Öyle deyince diyor Zünnun ağlamaya başladı. Ebu Yezid dedi. O da gayip olanlarla bir kafileyle beraber Allah'ta kaybolanlardan biri oldu diyor. Yani büyük bir şey Cenab-ı Allah ona nasip etti. Yani Yahya bin Muaz ona bir mektup yazıyor. Mektubunda diyor ki ezel şerbetinden bir kadeh içip kendini kaybedenin hali için ne dersin? Yani kendini anlatıyor. Ebu Yezid ona mektup yazıyor. Cevabında diyor ki ezel şarabından diyor denizler dolusu içip de hala yok mu diye kükreyene sen ne dersin?
Yani kendi halinde öyle. Ben denizlerle, deryalarla, şeylerle, küplerle içtim yine de doymadım ve sızmadım diyor. Sarhoş olmadım diyor. Bunun üzerine bir müddet sonra Yahya bin Muaz kalkıyor, diyor ki ben onu ziyarete gitmeye niyetlendim. Geldim diyor, geceleri diyor bir mezarlıkta ibadet ettiğini duymuştum diyor. Neyse gittim diyor, baktım ibadet yerde gece yarısı diyor. Ayaklarını iki parmağı üzerine dikilmişti diyor. Ayakta diyor. Ben böyle arkasından uzakta durdum diyor. Konuşuyordu diyor. Evet diyordu, hayır diyordu. Sabaha kadar diyor. Ayakta böyle konuşuyordu filan. Sonra sabah vakti diyor, işte namaz vakti oldu. Namaz kıldı, biz de kıldık namazını filan, ben de kıldım diyor. Ondan sonra dedim ki ya Eba Yezid dedim, sesi ruhum. Sen neydi bütün geceki o halin neydi? Diyor dedi ki dün gece bana yirmi tane makam teklif ettiler. yirmi makam bana teklif ettiler. Ben hiçbirisini kabul etmedim diyor. Hiçbirisini kabul etmedim. Öyle deyince Yahya bin Muaz diyor ki niye marifet istemedin Allah'tan? Yani Allah'ı bilmek. Ama niye marifet istemedin deyince birdenbire o zamana kadar sakin olan Ebu Yezid bağırıyor. Yahya diyor sen ne dediğinin farkında mısın diyor. Ben Allah'ı kendimden bile kıskanıyorum diyor. O yüzden marifet sahibi olmak bile, Allah'ı bilmek, Allah'ı bilen herkesten kıskanıyorum diyor. Benim kalbimdeki Allah sevgisi budur diyor. Marifeti istemekten veya başkasının marifet sahibi olmasından bile ben e, şey derim diyor. Uzak dururum diyor. Zaten Allah diyor وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ kadri dememiş mi? Siz Allah'ı gerektiği gibi takdir edemezsiniz, bilemezsiniz dememiş mi diyor. Ne marifeti diyor. Ben hiç kimsenin marifetine itibar etmiyorum diyor. Peki diyor bana bir nasihat eder misin diyor. Sana diyor yüz yirmi dört bin peygamberin kemalatını verseler, olgunluklarını verseler bile diyor hiçbirisini kabul etme. Hiçbir zaman hiçbir makam ile yetinme. Çünkü bütün makamlar perdelidir diyor. Ahmed bin Hadrevey, onun zamanının insanlarından birisi, sufilerinden birisi, diyor bir gün rüyamda diyor Allahu Teala'yı gördüm. Cenab-ı Allah dedi ki bütün kullarım benden bir şeyler istemektedir. Ama Ebu Yezid müstesna, Ebu Yezid beni istemektedir dedi diyor. Bir başka zat, onun zamanda yaşamış zatlardan birisi, bir gece bir rüya gördüm diyor, rüyada baktım Ebu Yezid bir yerde durmuş, Allah'ı seyrediyor. Allah'a bakıyor Celle Celle, Cenab-ı Allah da görmüş. Diyor ben böyle onu izlerken diyor bir ses bana dedi ki Ebu Yezid, Bayezid Bestami bizim hasretimizden ve aşkımızdan sarhoştur. Bize kavuştuğu zaman ayılır, ayılır, kendine gelir.
Ondan sonra Şakiki Belhi mesela, Belh <laughs> ülkesinin hükümdarı meşhur, bir talebesine bir mektup veriyor. Diyor bunu götür. Şeye nedir ismi? Ebu Yezid Bestami'ye ver diyor. Şakiki Belhi tasavvufta tevekkül, Allah'a tevekkül etmenin en büyük örneklerinden biri. Tabi bu anlatım zaten her birisi ayrı bir büyük ama Ebu Yezid Bestami'nin yanında kimse büyük olamıyor maalesef. Öyle bir zat yani. Mektubunda şöyle diyor Şakiki Belhi, bütün yer demir olsa, gök bakır olsa, bir damla yağmur ve rahmet esmen şey olmasa, yağmasa, efendim söyleyeyim bütün bu şehrin rızkı da benim üzerimde olsa, ben asla Allah'ın rızkı vereceğinden endişe etmem diyor. Şimdi dikkat edin burayı. Getiriyor talebe o şeyi. Şakik-i Belhi'nin talebesi veriyor. Okuyor. Diyor Şakik, Şakik'e söyle diyor. Allah'a iki lokma için diyor imtihan etmekten vazgeçsin diyor. Acıksız ama gitsin bir arkadaşından iki lokma ekmek alsın yesin diyor. O kadar büyük bir şey terbiye ediyor öyle. Anladınız değil mi? Tevekkülün bile nasıl yanlış anlaşılmasının önüne geçiyor. Allah'ı iki lokmayla imtihan etmeye kalkmasın diyor. Acıktığı zaman gitsin bir arkadaşından ki bir insandan iki lokma ekmek alsın yesin diyor. Kapatsın bu işi diyor yani. Alıyor, getiriyor, cevabı getiriyor. Şakik-i Belhi ağlıyor. Hüngür hüngür ağlıyor. Zaten son anlarındaymış. Ve bir müddet sonra da kelime-i şehadet getiriyor diyor. Ben şimdi yeni Müslüman oluyorum diyor ve vefat ediyor. Yani Ebu Yezid-i Bestami, Kuddise Sirruhu, bir kısım anlaşılmayan sözleri, anlaşılmakta zorlanan halleri olsa bile bütün bir durumu, hayatı ve Allahu Teala'ya olan bağlılığı ve Cenab-ı Allah'ta kendini kaybetmiş olması onun büyük bir makam sahibi olduğunu gösteriyor. Sohbeti fazla uzatmayacağız ama bir tek hayatından son bir örnek vereceğim. O son örnek bizim kalbimize, bizim kalbimize, sizlerin, bizlerin, bizim kalbimize girerse yeter. Bir adam varmış. Ebu Yezid-i Bestami'nin hizmetindeymiş. yirmi yıl hizmet ediyor ona. Diyor ki her sabah diyor yanıma gittiğimde gittiğimde diyor. Huzuruna gittiğimde senin adın nedir evladım diyor. Adını söylüyordu. Nihayet bir gün yine adın nedir evladım deyince efendim diyor siz benimle alay mı ediyorsunuz diyor. yirmi yıldır yanınızdayım. Her sabah adımı soruyorsunuz. Diyor dedi ki öyle değil evladım, ben niye alay edeyim? Allah kalbime girdiği an bütün isimler siliniyor kalbimden. O yüzden soruyorum her gün sana dedi diyor. Cenab-ı Allah Muhammed Baba Sebasi'nin de bu özelliği varmış. Muhammed Baba Sebasi'den bahsederken ne diyoruz? Ve nimasi varken nasi diyoruz. Allah'ın dışında her şeyi unutmuş olan diyoruz. Hayatta belki bulamayız ama dua edelim. Rabbim son nefesimizde bize bunu yaşatsın yani.
Rabbim son nefesimizde bizi bu hale kavuştursun. Bu Nakşibendi adabını, adetini yerleştiren en büyük zatlardan birisi Ebu Yezid Bestami Hazretleri'dir Kuddise Sirruhu. Cenab-ı Allah bize şefaatçi kılsın. Allahu Teala onun tattığı büyüklükleri bize de nasip etsin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun inşallah. Ölmüş olan akrabalarımız, hastalarımız, Müslümanlar için Allah'ın rahmeti olsun. Hastalara Cenab-ı Allah şifa versin. Darda sıkıntı olan kardeşlerimize de Rabbim selamet versin. Bu niyetle El Fatiha.